Öncelikle bir çay bardağı pirinci bol suyla güzelce yıkayalım. Daha sonra pirinçleri uygun bir tencereye aktaralım ve üzerine altı su bardağı su ilave edelim. Pirinçlerimizi ara ara karıştırarak yumuşayıncaya kadar haşlanmaya bırakalım. Dilerseniz suyun bir kısmını tavuk suyu veya kemik suyu kullanarak bu çorbayı daha da lezzetlendirebilirsiniz. Diğer taraftan çorbamızın terbiyesi için uygun bir karıştırma kabına bir su bardağı yoğurt, bir yemek kaşığı un ve bir tane yumurtayı alarak pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar çırpalım. Pirinçlerimiz haşlanırken suyu biraz azalacaktır. Terbiyeyi ilave etmeden önce iki su bardağı soğuk su ekleyelim. Şimdi soğuyan çorbanın suyundan bir iki kepçe kadar alarak terbiyeye karıştırarak ilave edelim. Böylelikle terbiyeyi de ılıtalım ki çorbaya eklediğimizde kesilmesin. Ilıyan yoğurtlu terbiyeyi çorbaya yavaş yavaş ilave ederek karıştıralım. Bu arada bir tatlı kaşığı tuzu da çorbaya ekleyerek karıştıralım. Bu şekilde çorbamızı yaklaşık beş dakika daha kaynatalım. Biz de bu sırada çorbanın sosunu hazırlayabiliriz. Bunun için uygun bir tavaya üç yemek kaşığı sıvı yağ alıp kızdırdıktan sonra bir yemek kaşığı kuru naneyi ilave edelim. Karıştırarak naneyi kızdıralım. Bu arada çorbada sıvı yağ yerine tereyağı kullanmayı da tercih edebilirsiniz. Kızdırdığımız naneyi çorbaya ilave ederek güzelce karıştıralım. Gördüğünüz gibi son derece kolay bir şekilde nefis bir çorba hazırlamış olduk. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Çorbamızı kaselere paylaştırdık.